hiç söylenmemiş sözler söylemedim. El değmemiş duru sözler sevdiğim için. Sevdiğim şehir giysilerini kıskanır ve bu yüzden bürünür geceye. Güneş gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Sensizken şehrin boş meydanlarında yürüdüm. Kalın puntolarla yürü laflar ettim. Öfkemi saldım, İyi Dişli Postallar Üzerine Sevdiğim Vera Hangi Çocuğu Okşadın Ellerinde Gülden Kokular Dilinde aşk Dedi Söylesene Vera Hangi Çocuğun Adını Andın Dahi Vera En Son Ne Zaman Görmüştük Senayı Hatırlasana Deli Kız Sana Emanet Etmişik O Bombaları Sevdiğim Bak umut kan botası rengine döndü Sen Vera Filistin'den geçerken sakın eteklerini toplama Biraz kan bulaşmış şekilde çık karşıma Ve sakın unutma o ilk çocuğumuzdur Asırlardır dillerde olan Leyla'dır Meryem'in suskunluğunda can bulan Gözleri Vardı Züleyha Hanım Daha Düşmeden Kirli Kelimeler Diyarına Bilir Misin Vera Bu Kaçıncı Çocuk Bu Kaçıncı kertik yüreğe Atılan Artık Eskisi Gibi Değil Daha Da Sancılı Artık Daha Da Sancılı Asırlardan Uzat Ellerine Vera Ellerine bulur Ellerim Bir Gözle Kuşatmasınlar Dağları görüyor musun Vera? Her bir dağ bir çocuğumuzun adını koymuşlar. Murat'ın, Metin'in, Berat'ın. Hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında. Hani beraber açmıştık orucumuzu. Kimi Marmara'da, kimi Yıldız'da. Koş Vera koş, ülkemin sürgün yerlerine koş. Ağlama deli kız Ben ağlarım Seni böyle görmemeli her okul kapısında Türkümüzü söyleyen kızlarımız Ve annelere de söyle Sakın ağlamasınlar Ve onlara sakın ölüler demesinler Söylesene ver ha Çocuklara sıkılan hangi kurşun kahpece değildir Öfkemiz taç doğursun ver ha harç dolunsun Yüreklerimizi söksün yerinden Bak her tarafta elleri sapanlı babiller Ebrehe'nin tanklarına kan kusturur Şimdi Firavunu boğan kızıl denizi ağlama duvarının önünde görüyorum Ki asa değil Musa'nın elindeki Çağın sökülmüş kalbidir Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı ve Kendimizi odalarımızda bulduk, postallı korkularımızla. Söylesene sevdiğim, hangi rengini çaldılar gökyüzünden? Bak zulüm çin settini açtı. Ah sevdiğim, içimizdeki Musallardan ne haber vardır? İbrahimlerden, Yusuflardan. Yoksa, yoksa Musa'yı Kızıl Deniz'de yalnız mı bıraktık? Kendi ellerimizle mi verdik İbrahim'in emrutlara? Şimdi hangi kuyudan gelmedi Yusuf'un sesi? Unutma Beram, unutma. Filistin'de doğan her çocuk, ilkin annelerinin göğsüne, sonra yerdeki taşlara uzanırlar. Neredesin ey İsmail'in boğazındaki merhamet? Üzerimizdeki bu acıyı kaldır, ye Babil'leri gönder, ya bizi de oraya aldır. Her taraftan bana yönelir seni arayan sesin. Vera benim, Vera benim.